Tamam mı?
Gürcan Bilgiç, Murat Sancak hattımızda, Adana Demirspor'un kulüp sahibi, yönetim kurulu başkanı Murat Sancak. Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sayın Başkan çok teşekkürler. Aslında sözü size bırakacağım çünkü benim soracağım soruyu tahmin ediyorsunuzdur.
Vallahi yani şimdi görünen köye de kılavuz istemez aslında. Tabii şimdi e, bazı kendini bilmezler bu Galatasaray'a karşı yok komplo bilmem ne filan. Bıraksınlar bu işleri herkes kardeşim. Galatasaray büyük camiadır. Fenerbahçe de büyük camiadır. Galatasaray'ın bugünkü penaltıya da ihtiyacı yoktu. Ama biz bir, bir, bir şeye işaret etmek için bu hareketi yaptık. Evlere şenlik yani görüyorsunuz yani.
Sayın Başkan, Mertens'in e, pozisyonunun ardından e, yirmi dakikalık bir süreç oldu çekilmenize kadar.
Onu da onu da anlatayım hocam. Onu da anlatayım. Ben hemen zaten e, VAR'dan zaten şey gelmeyince, e, izleme şey gelmeyince kulübedeki arkadaşı aradım zaten. E, hocayla istişare yaptık. E, hocaya söyledim takımı çekin. Ama bu arada durduramıyorlar başı. Dördüncü hakeme diyorlar ki hocam durdur. Çekeceğiz takımı. Oralı bile olmuyor dördüncü hakemde. O yüzden uzadı böyle.
Sayın Başkan, Hacı Osmanoğlu'yla konuştunuz mu? Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Hacı Osmanoğlu'yla konuştuğunuza dair bir açıklamanız var sanırım.
Evet, önce önce kendi önce kendisine bilgi verdim. Telefon açtım kendisine, başkanım takımı çekiyorum dedim, haberin olsun dedim.
Kendisi ne dedi?
Kendisi yani ne desin yani, o da o da zaten şokta.
Ee, bir taraftan da
Yani bu yapılan bu yapılan operasyon federasyona ve M H K'ye yapılmıştır. Bu bir operasyondur.
Kim yapıyor?
Yani şimdi vardaki yabancı olduklarına bakmayın. Çünkü bu operasyonu çekenler oralara kadar elleri uzuyor zaten.
Başkanım kim yapıyor bu operasyonu?
Ya şimdi kim yapıyor diye öyle sorular sorma ya. Bilmiyorsa zaten o ekrana çıkma.
Ben Vedat İnceefe ben. Ben e,
Vallahi kim olursa Vedat'cığım, kim olursan ol. O, operasyon, o, o ekrana çıkma.
niye çıkmayayım başkanım ya?
E, biliyorsun sen de hocam. Bunların ne kadar güçlü olduğunu, çetelerin ne kadar dünyada ne kadar güçlü olduğunu biliyorsun Vedat'cığım.
Ben <laughs> yani e, o zaman e,
Bil, bilinmiyor mu yani? Üç ay, iki ay önce Real Madrid maçı vardı.
evet.
Seyretmişsindir Vedat'cığım, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum ben hatırlıyorum başkanım.
Son dakikada sağdan orta, ortayı yapıyor. Gol olacak.
Evet.
Ve hakem top havadayken maçı bitirdi. Düşün bak, bu Real Madrid maçında oluyor bu.
Evet. Evet.
Artık bunun ötesi var mı Vedat'cığım, biliyorsun yani.
E bunun ötesi yok. O zaman biz bu hakemleri niye buraya getiriyoruz o zaman başkanım?
E işte bence de zaten <laughs> yani.
Yani biz bu yani e, şimdi bu işin arkası sahadaki orta hakemler e, yabancı olacak.
Kokuşmuş zaten. Kokuşmuş yani.
Yani bu işin işte e, iki hafta sonra iki hafta sonra gelecek hakem E, Galatasaray Fenerbahçe derbisi var.
Vallahi, vallahi ya Vedat'cığım.
Hangi Türk hakemi yönetecek bunu?
Vallahi ben e, hakemlerin yerinde olsam ben yönetmem zaten de.
<laughs> Yani.
Ee, Sayın Sancak, şunu da sormak istiyorum. Sizin aslında son e, televizyon bağlantınızın ardından Galatasaray cephesinde teknik direktör Okan Buruk'un size bir yanıtı oldu. E, Murat Sancak'ın rakip takım oyuncusuna hakaret ettiğim yönündeki iddiası tamamen gerçek dışıdır. Bu hayali iddianın bugün oynanan senaryonun bir devamı olduğunu kamuoyuna bildirmek isterim.
Ya bıraksın Okan, Okan Hoca, Okan Hoca da şimdi beni konuşturmayın. Okan Hoca'nın nereye mensup olduğunu eskiden bilir. O bu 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 bu, bu işleri onlar benden daha iyi biliyorlar. Şimdi beni konuşturmasın, bu mübarek ağzımı açtırmasın Okan Efendi. Büyük camianın hocasıdır, otursun oturduğu yerde. Galatasaray tarihine geçecek. İki sefer üstte şampiyon yapmıştır. Okan Hoca bu işlerin içinde olmaması lazım. Sen o hareketi ne olursa olsun hakaret yoksa bile sen o hareketi yapamazsın kardeşim. Sen kendi oyuncularına yaparsın bunu. De, bile diyemezsin yani. Çok affedersin siktirin girin de, deme, dememişse bile. Deme hakkına sahip midir Vedat'cığım bunu?
Küfür etmeyelim de Murat Bey.
Nasıl başkanım?
Sen oyuncu, sen oyuncu, oyuncu bir hocanın rakip takımın oyuncularına kafasıyla da olsa içeri geçin deme hakkına sahip midir?
Kimse değil. Hiç kimse değil.
E, otur oturduğun yerde.
Yani yani
Yok hakaret etmemiş. Tamam etmemişsin de. Bunu söylemeye bile hakkın yok ya Okan'cığım ya. İşine bak kardeşim ya. Bu sana karşı yapılan bir şey değil ki. Galatasaray'ın bu penaltıya ihtiyacı yok ki.
Sayın Sancak, e, Gürcan Bey hiçbir sorun var herhalde.
Murat Başkan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Bu e, hamleniz, kar- kararınızın şikayet ettiğiniz şeyleri düzelteceğini düşünüyor musunuz?
Anlamadım. Bir daha alabilir mi hocam?
Takımınızı, takımınızı sahadan çekmenin biraz önce şikayet ettiğiniz e, şeyleri değiştireceğini düşünüyor musunuz?
Kesildi. İnşallah değiştirir. Değiştirmezse bir daha olur. Bu ben yapmam, başkası yapar. Bir şekilde bir başlangıç olacak yani. Bu bir kıvılcımdır yani.
Yani ge- geçen sene İstanbulspor Başkanı çekti biliyorsunuz takımını sahadan.
Hı?
Şimdi e, şimdi siz yapıyorsunuz bu hamleyi. E,
Ne yapalım yani, oturalım hocam? Kaderimize biraz olalım hocam. Sana söylüyorum hocam.
yani bu, bu, bu bunun yerine e, eğer elinizde bilgi varsa, e, böyle bir görüş varsa, ağırlıklı şey varsa en azından bizim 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 programlarımız bizim
Ya hocam görünen köye kılavuz istemez Allah aşkına. Ya sen seyretmedin mi hocam ya? Sen maçı seyretmedin mi hocam ya?
seyrettim.
Ne diyorsun penaltıya hocam?
buradaki herkes penaltı değil diyor zaten ya.
Hocam pe,
Peki, peki Galatasaray camiası şunu yapması gerekmiyor mu? Ben Okan Hoca'nın yerinde olsam dönerim Mertens'e derim ki ulan senin yüzünden bu hale geldi bu maç. Biz bu penaltıya ihtiyacımız var.
Kalkıp orayı başka yerlere çeviriyorlar.
Sayın Başkan, siz bağlanmadı.
Vedat, bakın Vedat Hocam beni iyi bilir Vedat Hocam.
Eyvallah, eyvallah.
Ben kellemi hiç kimseye kiraya vermedim. Bu kalan ömrümde de kimseye kiraya vermem. Ne Ali Koç'un gücü yeter beni almaya, ne de Dursun Özbek'in. En iyi tanıyan benim e, orada.
Sen verdiğin karardan da geri dönmezsin.
Sorun kendisine.
Onu da biliyoruz başkanım biz.
Böyle artık şey böyle eften püften şeylerle e, mide bulandırmaya çalışıyorlar. Yok senaryoymuş, yok bilmem neymiş.
Evet.
Bırakın bu işleri. Ne senaryosu ya?
E sen zaten açıklamışsın başkanım bunu. Yani bunun ne Galatasaray'la ne şeyle e, ilgisi yok diye siz açıklamışsınız zaten.
Ya.
M H K ve T F F diye sen bunu belirtmişsin zaten.
Ya zaten bakın, zaten öyle bir şey olsaydı, Vedat'cığım bakın öyle bir şey olsaydı, bak ilk, ilk sezon çıktığımız sezon Fenerbahçe Kadıköy'de iki bir yendik. İkinci sezon şampiyonlukta ilk darbeyi ben vurdum Adana'da, berabere kaldım.
Evet. Evet.
İki, geçen sene de yine beraberliği biz aldık ilk Fenerbahçe'den.
Evet.
Ama kendi sahamızda Galatasaray'a yenildik. O zaman biz Galatasaray'la mı işbirliği yaptık?
<laughs> Ya biz şimdi başkanla Galatasaray stadında bile maç seyretmişizdir. Yani hani böyle o zaman o zamanlar hani e, Adana Demirspor şey falan yoktu yani hiç.
Yani olacak iş mi ya? Ya Abdullah Kavukçu, Abdullah Abdullah Kavukçu benim dostum ya, benim evladım ya.
E aynen, aynen.
Dursun Özbek'i en son Kayseri'de e, milli takım maçında gördüler. E, eğilmiş öpmüş adamım ya.
Ya işte herkes bir tarafa çekmeye çalışıyor da e, senin senin hangi tarafta olduğunu herkes biliyor zaten.
Ya çeksinler ya, beni tanıyan bir tanıyor zaten.
Onun için senin bir şey söyleyecek bir şey yok başkanım.
Ya.
Sayın Sancak, şunu da sormak istiyorum. Bir taraftan şöyle de bir ifadeniz var. Yarın olsa bir daha yaparım. Şimdi bir daha yapmanız halinde
Evet, yarın Fenerbahçe maçı, bakın Fenerbahçe maçında olsun, Beşiktaş maçında olsun, Trabzon maçında olsun. Çekmeyen şerefsizdir. Hodri meydan.
bundan sonra her hakem hatasında biz sahadan çekilebilirizin mesajını mı veriyorsunuz?
Aynen öyle. Böyle penaltılar, ucuz penaltılar versinler bakalım çekiyor mu çekmiyor mu?
Peki devamında yani sahadan çekilmeniz halinde kurallar gereği direkt ligden düşebilirsiniz ama
E düşünsünler, canları sağ olsun. Yani bir Adana Demirspor, bir Murat Sancak feda edilecekse, Türk futbolu düzelecekse eyvallah, kabulümüzdür. O Adana Demirspor, Adana Demirspor düşündükleri kadar düşünsünler.
Düzülmeyecek.
O Adana Demirspor yine paşalar gibi yine mücadele eder çıkar.
Başkanım siz siz e, ne kadar çekseniz de Türk futbolu düzelmeyecek. Yani e, şu anda şu anda şu anda T F F M H K e, VAR hakemini yabancı yaptılar.
E işte böyle düzelmeyecek diye bakarsak işte görürüz. Problemimiz o da.
Yabancılar da bu işe ne kadar yabancı olduğunu gösterdi. Ardından orta e, hakemler de, birinci hakemler de yabancı olacak. Bunun en büyük sıkıntısı da zaten derbide yaşanacak büyük ihtimalle. E, ondan sonra da Ya Türk futbolu tamamen e, yurt dışında konuşulur bir e, şey olacak. Yani herkesin dilinde pelesenk, herkes Türk futbolunu konuşacak.
Maalesef, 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 maalesef.
Neler olduğunu konuşulacak.
Sayın Başkan, ben şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu karar aslında Kulüpler Birliği'nden çıkan bir karardı. Yani yabancı var kararı kulüplerin istediği bir karardı.
Evet, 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 evet.
Siz o zaman karşı çıktınız mı bu karara? Size nasıl reaksiyon verildi?
Ne karşı çıkmayı? Ne karşı çıkması? İbrahim, İbrahim Başkanım yabancı hakeme karşıydı zaten. Biz evlatlarımıza güvenmemiz lazım dedi. En son dedim ki başkana, başkanım evlatlara güvendi ama evlatların evlat değil. Onun için direnme. Var hakemi sen yabancı getir. Ama işin özü şu. Yani yolun ortasında var hakemi getirdiğin zaman doğru var hakemleri de getiremiyorsun. Problem o.
Evet.
Bunları bir yıl öncesinden planlayacaksın bunları.
Yani kaliteli var hakemi gelmediği için. E siz tabii bir taraftan da hani yapının da bir parçası olduğunu iddia ettiniz Danimarkalı hakemin.
Ya bu, bu sadece Türkiye'nin değil. Bu dünyada zaten e, problem.
Vallahi Say- Sayın Sancak o pozisyonu maçın hakemini çağırıp gel seyret demek için hakem olmaya gerek yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani, yani biz de hiç, Ali Hocam hariç biz de hiç maç yönetmedik ama orada o pozisyonu gö- görüyorsun. Aldatma, oyuncunun aldatmaya gittiğini görüyorsun. Ayağını çarptırdığını görüyorsun. Ee, hatta Ali Hocam açıklayamadı bize. Acaba prosedür nedir, neden böyle bir karar vermiştir ee, diye de sorduk. Bir empati yapmaya çalıştık Danimarkalı hakem adına. Onu da bulamadık.
Ya hocam yani olacak iş değil ya. Fenerbahçe Galatasaray yüzünden yani biz e, bizi presliyorlar ya. Bizi presliyorlar ya. Bütün takım sadece ben değil. Sivas'ı da, Kasımpaşa'sı da, Kayseri'si de, Antalya'sı da hepsini ya. O zaman Galatasaray Fenerbahçe her iki haftada maç yapsın kendi arasında. Her hafta bir şampiyon ilersinler ya.
Sayın Başkan,
Yazık ya bu Anadolu kulüplerine yazık ya.
Sayın Başkan son bir soru sorayım size. Size daha fazla tutmayayım. Eğer tabii yorumcularımın bir sorusu varsa yine iletirler ama e, diğer taraftan da Metin Öztürk'ün de size dair açıklamaları oldu. Dinleyebildiniz mi? Hani bir e, aslında bir senaryo olduğunu, daha önceden de bunların e, planlandığını ya da beklendiğini söylüyor.
Yo dinlemedim, ne diyor Metin Hocam? Ya o da bırak, o da bıraksın kendi işine baksın, o da Metin. Metin Hoca da kendi işine baksın, kendi camiasının gazını almak için, ortalığı bu e, şey yapmak için. Metin Hocam, başkanım seni severim. Sen önce git hocanla görüş, Mertens'le görüş. Bu sizi ilgilendiren bir şey değil ki. Evet sizin maçta olmuştur ama bu size karşı yapılan bir şey değil. Dünya alem biliyor, ben bile biliyorum. Yüzde doksan, yüzde doksan bu maçın favorisi Galatasaray zaten. Galatasaray bu penaltıya ihtiyacı yoktu ki kardeşim. Yoktu, yoktu. Ben başkan olsam Mertens'i kadrosu, kadrosu bırakırım ya.
Sayın Başkan çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir soru var mı Sayın Başkan'a?
Ben teşekkür ediyorum Vedat'cığım. Kendine çok iyi bak.
Selamlar, selamlar başkanım.
Öpüyorum.
Çok teşekkürler Sayın Başkan.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar diliyoruz.
Saygılar, sağ olun hocam.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Saygılar, sağ olun.